Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlar. Ben Sefa. Yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlarım. Evet, bugün Ankara'da Etimesgut'ta Murat Özata'nın üretimhanesindeyim dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi maşallah harbi harbi üretimhane görüyorsunuz. Kuşlar bayağı bir gürültülü, sesim az geliyor olabilir. Murat abi şöyle baştan başlayalım, bize de bilgi ver. Ee, neler yapıyorsun, neden başladın bu işe, niye başladın, neden üreticisin? Bize şöyle kuşları gezerken anlat abi. İlk ne zaman başladın abi?
Bu işe ilk on yedi yaşında başladım. Bu meraktı. Sonra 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 büyüdü, ticarete döndü. Sonra da üretimhaneye döndü.
Maşallah abi. Ee, kuşlar gayet güzel. Çoğunluk olarak Çekoslovak var sanırım abi.
Evet.
Burası bir Çekoslovak üretimhanesi. Fakat aralarında tabii ki e, Jumbo Boy ve e, Japones. Ama özellikle renk olarak çok güzel takımlarım var abi. Dikkat ettim. Maşallah. Sizler de bir maşallah demeyi esirgemeyin dostlarım. Kanala da abone değilseniz abone olmayı, videomuzu da emeğinizin karşılığı olarak beğenmeyi unutmayın dostlarım. Bu görmüş olduğunuz kuş belki tanıdık geliyordur. Bizi takip edenler bilir. Şu an burada yavru da bizim orada biliyorsunuz e, hazırlık aşamasındaydı. Murat abi bunu sahiplendi. Burada çalışıyor maşallah. Murat abinin sevdiği renkler bunlar aslında. Parçalı hastası kendisi. Çoğunlukla parçalı var zaten kümesinde, dikkat ettiyseniz ya da edeceksiniz birazdan. Şöyle geçelim. Murat abi yine sorularımızı sormaya devam edelim. Murat abi de yüksek sesle tabi biraz cevap versin. Bir kuşlar bir şöyle susturalım. Evet Murat abi, şu anda total olarak burada kaç takım var abi?
altmış takım var. Ee,
Toplamda peki yani şu an çalışan altmış takımın var.
çalışan altmış takımım var.
Totalde kaç kafesin var abi?
Totalde yüz on altı tane üretim kafesim var. seksen sekiz tanesi kırk beşe otuz beş, yirmi sekiz tanesi altmışa kırk.
Şimdi sanırım çoğunluk olarak e, ya parakende satışın var. Toptan da satışın olduğunu tahmin ediyorum abi. E, şöyle söyleyeyim, takipçiler için söylüyorum bunu. Belki e, almak isteyen olursa sana ulaşması için e, Facebook Linkini açıklama kısmında ben açacağım dostlarım. Oradan e, Murat Özata'ya ulaşabilirsiniz. E, şöyle kısaca bilgi alalım. Kısaca hemen, yani böyle neyse abi onu söyle bize. Şu an zaten piyasasınız kuşların biliyorsunuz. Çekoslovak'tan bahsediyoruz dostlarım. Abi şu an bir kişi gelse senden bir adet yavru istese kaç paraya alabilir?
seksen lira ile yüz yirmi lira arasında alabilir. Kuşun rengine ve iriliğine göre değişir.
Renk ve iriliğine göre. Şimdi dostlarım bu Çekoslovak kuşlarda da kendi arasında bir boyutlandırma olayı vardır. Ufaklarına yerli deniyor, İzmir deniyor. Ee, normallerine Çekoslovak deniyor. Bir de e, daha irileri var. Şu kuşu geri kaçırdık. Maşallah rengi çok güzel dostlar, bakın.
O da parçalı, mavi parçalı. İkisi de parçalı.
Aynen öyle. Çekoslovak'ın da irileri oluyor dostlarım. Zaten e, yani aslında yanlış bilinen bir gerçek vardır. E, Hollanda diye bir ırk yoktur. Çekoslovak'ın irisine biraz tombuluna Hollanda demişler. Ama Hollanda değildir kendisi. E, iri Çekoslovak'tır dostlarım. Dediği gibi seksen ile yüz yirmi T L arasında fiyatlar değişiyor. Sanırım mesela şu kuşların altından gelen yavrular yüz liradan aşağı değildir sanırım abi. Çünkü maşallah yani bütün kuşlarının maşallahı var.
Yaklaşık.
Hepsi e, pıtır pıtır, hepsi hareketli. Hepsinin yani hemen hemen altında yavru var. Yalnız dostlarım ben e, biliyorsunuz ki gittiğim üretimhanelerde yavrulara bakmıyorum. Yuvalık açmaya da karşıyım. E, çünkü e, dışarıdan geliyoruz. Elimizde herhangi bir parazit olabilir, bakteri olabilir. Bulaştırmanın gereği yok. E, gördüğünüz gibi kuşların gayet dirençleri, sağlıkları, renkleri, formları on numara maşallah. İri kuşları da var. Mesela abi şu kuşun rengi maşallah. Yani
İşte parçalı olması önemli.
böyle kuşlar hastayız. Murat abi seksen ila yüz yirmi liradan veriyorsun yavruyu.
Tek yavruları.
Örnek veriyorum, şu an takım satışın belki yoktur. Varsayalım var. Diyelim ki var yani. Takım satışların yumurtasız ve yumurtalı, ayrıca yavrulu. Yavrulu da mesela üç tane yavrudan bahsedelim.
Şimdi takımlarım iki yüz elliden başlıyor. Tek takımlardan bahsediyoruz. Daha sonrasında yumurta başına yirmi beş lira, yavru başına elli lira ekliyorum.
Yumurta başına.
yirmi beş, yavru başına elli lira ekliyorum.
Gayet güzel bir açıklama oldu aslında. Ee, bu yalnız güncel şu anki fiyatlar dostlar. Ya bu videoyu biz e, iki bin yirmi bir yılının Ocak ayında atıyoruz. Bugünün fiyatından bahsediyoruz. Bu Ocak ayında çekilmiş, iki bin yirmi bir yılının Ocak ayında çekilmiş bir video. Siz tutup da sekiz ay sonra iki bin yirmi bir yılının dokuzuncu ayında bu fiyatları ben videoda gördüm, İşte bu fiyattan söylemişsin diye dönüş yapmayın lütfen. Sonra e, arada kalmayalım. Yavru takımların, yavruların işte fiyatını aldık, takımların fiyatını aldık. Ee, ve son olarak önemli olan hususlardan biri de şu. Herkesin sormuş olduğu rainbow kuşlar abi. Rainbow'ları kaçtan veriyorsun? Yavru.
yüz otuz lira, yüz elli lira, o da değişiyor rengine, iriliğine, vasfına göre.
Aynen. Gayet güzel, sağlıklı kuşlar dostlarım. Evet dostlarım, burada da görmüş olduğunuz gibi şöyle üst vasıf bir jumbo kuşu var. Jumbo arkadaşlar, bakın şov demiyorum. Bunlar da gayet güzel, erkeği özellikle çok güzel maşallah. Yani kafa da açıyor. Belli ki çalışma kuşu, şovdan gelme bir kuş belli bu. Ha, bunların örnek veriyorum, hani tamamen örnekleme. Bunların yavrularını mesela kaçtan veriyorsun?
Böyle bir takımın yavrusu iki yüz elli liradan başlıyor Sefa. O da yine yavrunun vasfına göre değişiyor.
Gayet gayet güzel fiyatlar abi. Gayet güzel fiyatlar. Yavrularımız burada zaten. Yani dostlarım, başında da söyledim. Parakende satışı da var. Toplu satış da var. Yani toplu satış istiyorsanız biraz beklemeniz lazım. Çünkü şu anda üretimhane yeni kurulduğu için şöyle genel gösterelim. Üretimhane yeni kurulduğu için dostlarım, her üreticinin yaptığı gibi Murat abi de önce kendine bir dahaki sezon çalışmak için bir altyapı oluşturuyor. Bu altyapıda dostlarım kendine ayıracağı kuşları oluyor. Şimdi e, kendisiyle zaten irtibata geçersiniz. Şöyle bir de bu tarafa bakalım. Burada da yine iri kuşları var. Bunu daha önce biz konuştuk. Şu anda yavru satışım yok. Kendim e, damızlığa ayıracağım diye söyledi. Burada yine güzel güzel kuşları var. Ve salmada da eke olan kuşları var. Gelelim kanaryalara Murat abicim. Ben kanaryadan pek anlamam. Biliyorsun bir tane kanaryam var. Allah izin verirse bir tane dişi alırız senden ilerleyen zamanlarda.
İnşallah.
Kanarya seven dostlarımıza da nedir ne değildir abi ufak ufak bilgi verir misin?
Sefacığım, o şu anda videoda çektiğin Gloster kabak erkek.
Bu da Gloucester Beşiktaşlı tepeli erkek. Bunların çiftleşmeleri tepeliyle kabağı birbirine vuruyorsun ya da kabağa kabak. Tepeliyle tepeli çiftleşmiyor.
Anladım abi. Anlamadım ya, bilmiyorum da işte anladım yani işte.
Bu Malinois, beyaz Malinois.
Evet maşallah abi.
Bunlar Rainbow. Bir arkadaşıma gidecek.
Bunlar hangi kanarya abi?
<laughs>
<laughs> Bunlar buraya karışmış dostlar.
Bunlar kıvırcık. Türk kıvırcığı da deniliyor. Parisyen de diyorlar.
Maşallah. Bunlar da değişik jumbosu. Abi bu ne böyle?
Bu da Gloucester. Bu biraz üst vasıf bir kuş.
Jumbo mu oluyor abi bunlar?
Yok, vasfı biraz daha iyi.
He. Şurada da
Onlar da senin sevdiklerinden Malinois.
evet, bunlar çok güzel ötüyor abi çünkü. Çok hafif.
Bu da Gloucester. Ben daha çok Gloucester meraklısıyım. Bu da Gloucester. Al mozaik. Aslında Kanarya'nın şu anda en çok popüler olanlarından biri bu. Ben renk yemi vermediğim için orijinal rengi, renk yemi verilirse o turuncu olan yerleri tamamen kırmızı oluyor.
Maşallah. Anladım abi. Maşallah gördüğünüz gibi dostlarım, e, kanaryalarımızı da çektik. Şöyle hemen üretimhane zaten maşallah gelen giden haddi hesabı yok. E, çok boş duran bir üretimhane değil, yeni kurulmasına rağmen. E, şu anda ortada da görüyorsunuz boşta kafesleri var. Onlar da değerlendirecek. Böyle ortada olmayacak tabii, bir planı programı var dostlarım. Yineliyorum, Murat Özata'nın üretimhanesindeydik dostlar. Kendisinden kuş almak isterseniz ya da e, farklı bilgiler almak isterseniz ilerleyen dönemlerde yem satışı vesaire onlar da olacak. Ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.